Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere Marvel Fight'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Başlayalım şimdi. Takımımız biraz ezik yeni başladığımız için. Bakalım bugün kimi kazanacağız. Biliyorsunuz her bölümde birini kazanıyoruz, yani birini öldürüp o bizim oluyor. Öldürdükten sonra. Başladık. Stark Kulesi. Kaptan Amerika ile ilerleyelim. Arada sırada bize yardım ediyorlar diğerleri. Sonraki aşamaya geçtik. Gücü kullandıktan sonra aynı gücü tekrar kullanmak için beş saniye beklemeniz lazım. Yoksa olmuyor. Şu an düşmanımız. Sanki diğer bölümde de bu vardı ya. Ama daha zoruydu herhalde. Bitti arkadaşlar bölüm. Bakalım neler olacak. Üçü de seviye atladı.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla başla dedim. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İkinci bölüm bitirdik. Görüşmek üzere.